Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar benim manita beni aldatmış.
Hayırlı olsun, geçmiş olsun Emre.
Bir kalbimiz vardı, anasını s**ler. Hayırlı cumalar.
Bugün aramdayız. Emre dedi abi biz oynayamıyoruz bak. Yapma etme.
Ya sen oynayamıyorsun dedim.
Kendimizi parçalayacağız dedi. Özellikle ben hiç oynayamıyorum dedi. Bak cana bak cana.
<laughs> Ya.
Öldün anasını satayım. Burada var yapmaya. Neyse işte gençler.
Uza babacım uza.
Emre dedi biz öldük ettik tuttuk şöyle böyle. Arama girelim abi Allah aşkına. Urf da bitti bak bir şey yapamıyoruz dedi. İyi dedim la hadi arama girelim.
Harbi Urf bitti, video bitti ya.
Evet ya. Oğlum bu ne lan, bu ne işe yarıyor? Ben LoL ilk defa oynuyorum ya.
Yalancıyı sikmiyorlar ya.
yüz otuz K XİN ZHAO'su var.
Şşş, sessiz ol, sessiz ol. Ben bu hesabı satın aldım normalde.
Hmm.
Ban yer miyiz lan?
Yok yok.
Bir şey olmaz değil mi?
Aa.
İyi o zaman, sıkıntı yok.
Benim babam Riot Games'in Türkiye patronu.
Oo, ellerinden öperim. Emre,
Abi.
bir şeyler yap dedi. Adamları öldürelim ya.
Canım az mı anam?
Sana gerek kalmadı, eyvallah.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibi.
Eyvallah da ben öldüm. Oğlum bak. Açık adresi ver bana, açık.
Mardin'in sahibi No dokuz evde yokuz.
Mardin Yusa.
He, Hüsa aynen.
Aa, F'ye bir daha basınca ne oluyor gördün mü?
Ne oluyor?
Adamın üstüne atlıyor.
Aa.
Vallahi. Hop.
Sen ufaktan çalıyorsun.
Yo tövbe. <coughs> Asla çalmam. Öyle şeyleri de sevmem.
<laughs>
İyi tuttun ha kral. Ben şuradan şunun kafasına atlasam.
Lan!
Allah'ım ya Rabbim. Gel lan buraya.
Gel buraya gel.
Ben Urf istiyorum ya.
Hemen Urf'la şeyle konuşayım, Riot'la.
Ha, Urfa'nın Riot şubesi.
Riot'ta benim arkadaşım var biliyor musun? Kenan.
Ha.
Ha.
Ben de Hüseyin var.
Vallahi.
Hmm.
Hüseyin'i tanıyorum lan.
Ha.
Aha. Askerliği beraber yaptık anasını. Sen de askere gitmedin değil mi lan?
Vay. Gittim geldim abi.
Gittin gel. Vallahi.
Ha.
Ne zaman gittin geldin? Benim niye haberim yok?
Bir sene oldu.
Hayırlı olsun.
Yani o. Bedelli.
Bedel ödendi diyorsun.
Ödedik bedeli.
Bedelli mi yaptın lan?
Ha.
kırk bin lira mı verdin?
Yok be abi, o kadar vermedik.
Zengin adamın hali başka oluyor ya. Allah ne diyeyim.
Açlıktan ağzım kokuyor.
Beni konuşturma, odaklanamıyorum şu oyuna ya. Başka limanlara gemi açalım. Gemi gemilere yelken neydi lan o laf?
Gel köye gidelim, on tane koyun alalım.
iki yüz tane de tavuk alalım. Sen ne yapıyorsun?
Tamam hadi iki yüz tane alalım.
Koyun değil bak.
Ben beş yüz tane düşündüm.
on tavuk iki yüz şey pardon on koyun iki yüz tane de tavuk.
Tavuk.
Aynen.
Tamam.
Öyle parayı kırarız, tamam mı?
Aynen. Sabahları sen tezeyi temizle, boku temizle.
Niye hep ben temizliyorum?
Akşamları ben. Akşamları ben ama.
Akşamları ha sırayla.
Hı.
Niye akşamları? Akşamları az sıçacak tabii adamlar, değil mi?
Ya sen işi biliyorsun yemin ederim.
Allah, asıl sen biliyorsun çakal. Ama bunları yemeyiz biz aslanım. Bunlar bizi tokatlayacak ya. Biz biz her yerde kaybediyoruz. Biz kaybedenler kulübü müyüz ya? Öyle bir tane şey açacağım. E-spor takımı.
Ya şunun anasına söylesene bir rahatlasın.
Bana küfür edin size. Onun kafası güzel. Bırak onu kendi haline bırak. Mal garen. Sövmek o mu yani?
Ben küfür sevmem abi.
Aa, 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 üstüme iyilik sağlık.
<laughs>
Sen de öyle diyorsan biz ölelim.
Ya şimdi anasına bacısına hard gireceğim. Video sarı dolar yiyor.
Değil mi, değil mi, değil mi? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Anneciğini seviyor musun Garen? Nokta gönder.
<laughs>
İyi mi? İyi mi? Bir şey yapın lan, gelin lan bana yardıma gelin.
Amına kodumun çocuğu seni.
Uf. Sıyındıra.
Ben iyi tutturuyorum ha.
Vallahi oynamayı biliyorsun. Öldü ki o. Yaşamaz. Ben de öldüm ki.
Biz oynamayı bilmiyoruz ya.
Ya sen hiçbir oyunu beceremiyorsun.
Allah o da doğru.
Hani LoL yetenek isteyen bir oyun abi.
Ben şey yapayım en iyisi. Ayhan diyor ya anasını satayım. Bakkaldan gidip.
Abi sen de gel vallahi köye yerleşecek.
Oğlum köyde ne yapacağız lan? Biz köy... Ay. Biz köyde yaşayamayız Emre.
Görüşürüz be abi.
Yok o, o eskiden de şimdi artık bilgisayar bağımlısı, teknoloji bağımlısı. Aa, yaşayamayız.
Sabah altı kalkar akşam dört beş gibi uyuruz.
<laughs> İnanıyor musun sen buna? Biz gider saat gece ikide üçte uyuruz anasını satayım. Sabah altıda kalkarız.
Ya Murat abi hatırlıyor musun?
Ay ha.
Bir ara sabah yedi sekizlere kadar da şey oynuyorduk ya. Roleplay.
Değil mi? G- G T A'da anasını satayım.
He. Lan avru hastalığına bak amına koyayım.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Deli gibiydik. İleri görüşlülüğü gördün mü?
Vallahi her gün su kullanıyorum.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Uyuyun. Aa! Ya piç ya. Ya piç ya. Ne kızması ya. Beri bak beri beri.
Fako beri bak beri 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 bak beri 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 beri.
Bir şeyler yapmalıyız. Of.
Bir şeyler yapmalıyız Murat abi.
Yaptım bir şeyler.
Ben oynuyorum bu oyunu ya.
Eyvah eyvah eyvah. Atma onu atma.
Lan.
Emre.
He.
Öldüm sanırsın.
Allah Allah.
Hakkını helal et, tamam mı?
Helal olsun da bir daha görüşmeyelim be abi.
Görüşmeyelim mi? Emre.
Hı.
Kalbim kırıldı.
Bir daha görüşmeyelim be abi.
Görüşmeyelim mi? Çık git. Alt F dört.
Sevmedim deme amına kodum kedi seni.
Biri diyor kedi niye dışarıda, öbürü de diyor ben özgür bir kediyim. Oh mis mis. Devam et. Aa! <clears throat> Lan adam üçte üç attı ya la. Yani bir git. Manyak etti kendini iyice ya. Bu kule de gitti herhalde.
Abi çıkmadan ölüyorum ya.
Emre.
Ha.
Bir şeyler yapmalıyız.
Ha.
Bir şeyler yapmalıyız.
Haklısın. Bu oyunu tutarsak beni siksinler. Tutamaz ki.
Gerçekten mi?
Aa.
Evet Emre.
Alo.
Emre.
Alo.
Sesin geliyor geliyor.
Yok yok gelmiyor.
Geliyorum ben oraya. Neredesin sen şimdi?
Alo Allah Allah. Murat abinin sesi niye gitti?
Evdesin değil mi sen? Geliyorum bekle.
Alo.
Bekle geliyorum bekle.
Neydi senin? İsim neydi? Geleceğim. Gel.
Kesti. Garen seni duyuyor. Tuttuğun öldü Emre bak atlayacağım kafasına direkt gel.
Kusura bakma seni unutamadım.
Aşk acısı mı çekiyorsun? Ondan mı bugün böyle oynuyorsun lan sen? Ha?
Tabii abi ya.
Yazık lan sana. Sen bir yat bir ya. Sen bir yat. Sen bir... Taktiksel oynuyoruz. Oyunu alıyoruz hadi.
Aynen aynen.
Hadi hadi.
Bayağı taktiksel amına.
Morga şey Emre.
Ha.
Sen önden gidiyorsun. Koş hadi.
Niye ben takmayayım amına koyayım?
Evet harikasın. Emre.
Yardım et.
Bana ne? Emre ne yaptın? Niye ölüyorsun oğlum ya? Bak sen öldün mü hepimiz ölüyoruz. Ölmeyeceksin.
Ya bir sus amına koyayım Murat abi ya.
Ne sövüyorsun lan? Çoluk çocuk izliyor şu oyunu.
Yok abi estağfurullah da amına koyayım abi şimdi sen de kaşın.
Kusura bakma da burnuna sok.
<laughs> Kusura bakma da sokacağım burnuna abi şimdi.
Bu sefer harbi boyunu tutarsak beni siksinler. Tutabilirsek beni siksinler. Harbi diyorum. Gel tam direkt açık adresi vereceğim.
Oyun bitti. <laughs> Allah!
<laughs>
Allah! <laughs> Tutun lan lan tutun lan. Dikkat edin gençler kendinize.
Nasıl tam?
Görüşmek üzere.
<laughs> Sikeceğim beni.